Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere CS2 oyununda Mevlana hilesi göstereceğim. Tabii ki de bu hilemiz öyle Undying gibi değil arkadaşlar. Yani bahane skin'i bulunduruyor. Bizimkiler geziyor bu arada. Mevlana hilesi isteyen çok kişi vardı. Ben de çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz videomu. Şimdiden iyi seyirler diyeyim artık. Şimdi arkadaşlar ben size açıklama kısmında bir tane link vereceğim. Bu linki daha doğrusu açıklama kısmında vermeyeceğim. Discord kısmına, yani Discord sunucumuza gelerek alabilirsiniz. Kanalın hakkında kısmında bizim yeni Discord sunucumuzun linki var. Oraya tıklayarak yeni Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden keyifli, yani iyi oyunlar diyeyim <laughs> artık arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle dediğim gibi artık yani virüs yoktur. Kesinlikle virüs yoktur. Benim dağıttığım hiçbir şeyde virüs bulamazsınız. Ben zaten bunun hakkında bir video çekmiştim. Onu yayınlayacağım hatta birazdan. İzlersiniz onu da yani. Şimdi bunu yapmadan önce Steam'e geliyorsunuz. Açıyorsunuz Steam'i. Ve buradan CS2 açıyorsunuz. Bakın oyna diyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Bu arada bu hileyi arkadaşlar No Prime'de açmanızı öneririm. Ben zaten botlarla oynayacağım için sorun olmayacak bende. Sizde seçili hesap varsa kesinlikle botlarla oynayın. Eğer ki bir maç bile girerseniz ban yiyorsunuz direkt. O yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum yani. Botlarla açmazsanız ban yersiniz arkadaşlar. Sorumlusu ben değilim. Ben size uyarıyorum çünkü ban yediriyor diye. Bu sadece eğlenmek amacında bir hiledir yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi CS'miz açılsın bir. Ondan sonra bakacağız. Ben bunu 4'e 3 almıştım bu arada. Normalde böyle değil bu. CS'den attı. Neden attı CS'den? Bakalım tekrar. Allah Allah. Arkadaşlar CS'den attı ama. Bakayım. Devam edelim. Bu bug olmuş olabilir evet. Şu anda bir hata vermedi gibi. Aynen öyle. Bir bug olmuş. Giriyor şu an oyuna. Gördüğünüz gibi. Counter Strike 2 yazdım. Şimdi oyun açıldıktan sonra şu an aşağıda zaten arkadaşlar oyun. Bu arada bu hileyi yapmadan önce şunu da söyleyeyim size. RAR indirmeniz gerekiyor. Eğer RAR dosyanız falan yoksa tabii ki. Tabii ki yani ben RAR indirme sayfasını zaten size koyacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Şunu da kapattım. Tekrar aşağıda yanlış yere tıkladım yani. Bakın şöyle bir site RAR indir yazın. Ben bunu açıklama kısmında size vereceğim size arkadaşlar. İçiniz rahat olsun yani. En üsttekine tıklamıyorsunuz bakın. RARLab'ın sitesinde indiriyorsunuz her zaman.
Burada her zaman günceldir. Bakın şurada şey yazıyor, gördünüz mü? Türkçe yazıyor. Şuradaki Türkçe'ye tıklayarak bir dosya indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Bu mesela şey yani orijinali. Bu arada hile çalışmaz arkadaşlar. Benim açıklama kısmına bir tane dosya vereceğim böyle Microsoft'un kendi dosyası. Onları install all diye bir dosya vardı. Onu ya sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dediğiniz zaman bütün hepsini kuruyor. Yeniden başlat, tekrar deneyin. O zaman %100 olacaktır dediğim gibi. Ve bunu indirmeden önce Windows güvenliği ve Defender size tabii ki engel olacaktır. Defender değil de virüs ve tehdit koruması kapatmamız gerekiyor. Ayarları yönet diyorsunuz. Gerçek zamanlı korumayı devre dışı bırakıyorsunuz. Windows Defender'ı devre dışı bırakmanıza gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de şu an Defender esen açık. Bir tek şu gerçek zamanlı korumayı devre dışı bırakın. O yeterli oluyor. Şimdi bu dosyayı indirdiğiniz zaman açıyorsunuz arkadaşlar. İçindeki klasörü açtığınız zaman şu dosyaların hepsini buraya atıyorsunuz direkt. Şuraya bir tane klasör açın işte. O klasörün içine atmanız gerekiyor. Attıktan sonra bu klasörü açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar burada BosinnWare diye bir şey var. Gördünüz mü? Bakın şu klasör. Bu klasörü bu bilgisayar C diskine atmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyorlarmış. Ben onu fark ettim. Arkadaşlar bu sizin hileyi, ya bu hilenin configleri. Yani sizin hiçbir şekilde bilgisayarınıza zarar vermez yani bunlar. Zarar zaten vermez. Çünkü normal exe dosyası bile değil bunlar yani. Şöyle göstereyim bakın. CFG yazıyor. CFG'nin ne olduğunu zaten az çok biliyorsunuzdur. Bu BosinnWare klasörünü C diskine atıyorsunuz ki configleriniz çalışsın diye. Attığınız zaman şu EXM injektörü sağ tıklıyorsunuz. Yönetici çalıştırıyorsunuz. Ek bakın burada bilinmeyen yayıncı olduğu için böyle diyor. Virüs olduğu için değil. Yine de çalıştır. Burada yönetici izni istiyor size. Evet diyorsunuz bunu. İşte böyle bir yer geliyor. Şimdi bunu kapattık artık gerisini attığımız için. Burada böyle bir yer geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada select diyorsunuz. CS2'yi seçmeniz gerekiyor. CS2 nerede CS2'miz bizim? Burada. Select dediniz ve seçtiniz diyorum. Burada CS2 yazmanız gerekiyor. Yazması gerekiyor. Burada avr.dll diye bir şey var bakın. Bunu buraya attığınız zaman inject demeniz gerekiyor. Tabi oyun arkada açık olması lazım. Inject dediniz. Successful dedi. Tamam dedik. Oyuna geçtik. Insert tuşu bak. Dıdıt, bak böyle bir yere atıyor. Bunu kapatıyorsunuz. Kapattığınız zaman bunu da kapatın. Bunu da kapatın. Çünkü artık inject oldu. CS'ye geçtik. Insert tuşu bakın. Insert. Açılmış tuşu insert. Basıyorsunuz ve hile geliyor. Bu kadar basittir. Bakın. Hareket ettirmek için şunu tutarak hareket ettirebilirsiniz yani. Hiçbir şekilde sorun olmayacaktır. Settings tuşuna basıyorsunuz. Yani buraya basıyorsunuz. Burada bizim attığımız içine CFG'ler var. Mesela Wolf 1'den başlayalım. Load dedik ve oldu. FN, mesela ben FN insert yaptım.
Hemen bir deneyelim hilemizi. Dedim bu şu an seçkin, ben bunu normal maçta girmeyeceğim. Bu ban riski olduğu için alıştırma diyeceğiz ve basit derece diyelim, office diyelim ve başladım. No Prime oyun alınmamış bir hesap olsun kesinlikle. Dediğim gibi ban riski çok yüksek çünkü. Ama bu şey troll amaçlı bu hile zaten. Bir iki güne de fixlenir arkadaşlar bu hile. Kaç gün önce, kaç gün yani kaç gün süreceğini bilmiyorum ama yine yenileri gelecektir. Bu paralı bir hilelik crackli versiyonu yani tam şey kadar çalışmıyor. Şu an crash verdi galiba. Evet, crash vermiş. Oyuna girmiyor galiba. Oyun kapandı. Steam'e tekrar geliyorum. Dur dur dedim. Oyna dedim. Ben bunu tekrar ayarlayıp geleceğim arkadaşlar. Galiba bir şeyden dolayı crash verdi. Evet arkadaşlar, geldim. Galiba haritada bir sorun varmış. Ondan dolayı olmadı. Bu arada şunu ben kapatmanızı, yani kapatmayın bunu. Yanlış söyledim size az önce. Bunu kapatmayın dediğim gibi. Şimdi gördüğünüz gibi hile geldi. Bu şekilde hilemiz geldi. Skinlerimiz de geldi. Skin Changer ve aynı zamanda Mevlana hilesi aslında bu. Bakın şöyle sık, bak kendi sıkacak. Bak. Bak kendi sıkıyor şu an. Bak. Bak. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmıyorum bak. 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 Gördünüz mü arkadaşlar nasıl sıkıyor? İşte yani bu şekilde <laughs> adamların içinden geçebilirsiniz. Bunu ben tabii ki basit enerjiye girmek isterdim. Normal böyle maçlara falan girmek isterdim ama bunun ban riski çok yüksek olduğu için No Prime hesapta kullanmanız lazım bunu yani. Çok güzel bir hiledir. Dediğim gibi Mevlana hilesi zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak adam buraya gelirse ölecektir. Ama gelmediği için ölmeyecek. Bak bunlar nasıl ölecekler şimdi bakın. Bak. Bak yere bakıyorum bak. Bak. Sekmeme kontrolü de var bu arada. Çok güzel bir şey bu yani. Deagle yapalım mesela arkadaşlar. Deagle'da da çok güzel çalışacağına eminim ben. Gel abi. Deagle yapalım şimdi. Gayet temiz. Hop. Gel, gel abi. Bak. Hop. Kendim hiçbir şekilde vurmuyorum bu arada. Şu an kendim vuruyorum bakın. Bu şekilde adamların içinden geçebilirsiniz. No Prime hesap açın ve hileyi kullanmaya bakın, kullanmaya çalışın yani. Hiçbir şekilde virüs falan yoktur ama ban riski vardır dediğim gibi. Ban riskini bir şey yapamam. Hilenin açılma tuşu insert'tir bakın. Insert. Bunu yorumlarda soranlar oluyor bana. Insert tuşunda açıp kapatabiliyorsunuz hileyi arkadaşlar. Videoyu atlamadan izleyin. Ben her şeyi anlatıyorum size zaten. Gördüğünüz gibi adamı vurduk. Bak. Bak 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 bak. Bak tam iyi çalışmıyor çünkü crackli olduğu için ama çok güzel çalışıyor yine de. Bak şunu alayım mesela. Bu çok güzel bir şey. Yok abi, şunu aldım aynen. Bak hangi silahla skin varsa ona dönüşüyor. İşte bu da öyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda skin varmış mesela. O skin geldi elimize. Gel abi.
Gördüğünüz gibi bıçağımız falan. Bunları sadece siz görebilirsiniz bu arada. Kimse göremez bunları. Onu da söyleyeyim size. Bunu asla ama asla şeye de açmayın yani. Kendi hesabınızı açmayın. No Prime bir hesap oluşturun. Orada fix yene kadar kullanabilirsiniz. Sorun yaratmaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hiledir. Bakın adamı gördüğü anda direkt sıkacak. Bak sıkıyor, gördünüz mü nasıl sıktı? İşte böyle bir hiledir yani. Çok güzel bir hiledir. Kesinlikle kullanabilirsiniz yani. Çok güzel bir hiledir. Bunu kullandıktan sonra <laughs> küfür yemeye de hazır olun bu arada. Gerçekten küfür yedirtecek bir hiledir. Bu şekilde. Bu arada bazı arkadaşlar şey diyorlar. Bunu indirdikten sonra benim bütün bilgilerim falan çalındı diye. Öyle bir şey yok. İnanmayın yani. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey olsaydı kimse indirmez zaten. 300 şey. Yani ben kimseye zaten şey yapmıyorum bunu. Zorla indirtmiyorum. Yani isteyen indirir, isteyen indirmez. Şu AK alalım bu arada. AK'lere İmparatoriçe yazıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Çok güzel görünüyor hatta. Bunu No Prime'da açabilirsiniz yani sorun yaratmaz. Bu arada Bunny Hop da var gördüğünüz gibi. Bunny Hop. Hop. Çok güzel yürüyor bu arada. Space tuşuna basılı tutmanız gerekiyor sadece. Basılı tuttuğunuz zaman çok güzel bir şekilde bunny yapabiliyorsunuz. Bakın. Bunny yapıyor mesela şu an. Şöyle bakın. Hop. Bunny yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir bunny'si var bence. Hop. Bakın. Ben hiçbir şey yapmıyorum bakın. Elim burada. Bakın. Elim burada. Bak. Elim burada. Bak gördünüz mü? Adam nasıl vurdu. Bak. Ben sadece klavyeyi yönetiyorum şu an bak. Elim boşta arkadaşlar. Şu adamın yanına doğru gideyim mouse'la. Ondan sonra salacağım lütfen kendimi. Bakın. Bak. Bak. Bak gördünüz mü? Elim şu an boşta. Bak. Adamı direkt sıktı gördünüz mü? İşte böyle bir hiledir bu. Hem aim sekmemesi var, hem aimbot var, hem kendiliğinden sıkma, hem trigger. Yani Mevlana hilesini ta kendisi öyle söyleyeyim. Yarım Mevlana falan da değil bu arada. Tam Mevlana bir şekilde verdim size. Hile çok güzel bir hiledir. Temiz bir hiledir. Zaten bu hileyi bilenler bilir arkadaşlar. Araştırabilirsiniz yani edebilirsiniz her şeyi. Ben de yalan dolan olmaz. Bunda ban riski vardır. Eğer yalan olsaydı ben size bunda ban riski yok derdim. Ve geçerdim yani. Virüs yok ama ban riski var. Virüs benim dağıttığım hiçbir şeyde virüs yoktur. Bak siz hala anlamadınız bunu ama ben size yine de anlatacağım yani. Israrla bir şekilde anlatacağım size artık bunu yani. Anlamanız gerekiyor çünkü. Benim dağıttığım hiçbir şeyde virüs bulamazsınız ama virüs totali atarsanız arkadaşlar 3. parti yazılımı olduğu için bu injektörler ya da ne bileyim DLL dosyaları hile şeyleri olduğu için 3. parti yazılım tarafından kodlandığı için hile virüs olarak gözüküyor. Siz bunu anlamıyorsunuz ama cahil olduğunuz için işte.
Bak abi, gel abi. Bak. Bak. Bak bak nasıl kilitlenecek bak. Gördünüz mü nasıl kilitlendi? Elim hala boşta. Bak. Gördünüz mü nereden sıkıyor? Yani işte Mevlana hilesinin kanıtı budur yani. Hatta Bunny Hop da yapabiliyorsunuz. Skin Changer da var. Mevlana hilesi var. Aim sekmeme hilesi var. Her bok var yani. Her istediğiniz her şey yapabilirsiniz. Tek istediğim sizden videoma like atıp abone olmanız. Başka hiçbir şey istemiyorum bakın. Ve Discord sunucumuza gelerek bu hileyi alabilirsiniz bakın. Açıklama kısmına neden koymuyorum? Çünkü YouTube amcamız kaldırıyor maalesef ki. Kaldırdığı için koyamıyoruz. Benim verdiğim configlerden yapabilirsiniz yani ayarlarınızı arkadaşlar. Çok basit. Dediğim gibi buradan tutmanız gerekiyor. Insert tuşunda açılıyor bu arada hile. Onu da tekrar söyleyeyim. Şu bakın şuradan açılıyor gördüğünüz gibi. Şuradan. Bunu bu şekilde buradan ayarlayabilirsiniz yani. İstediğiniz yere götürebilirsiniz hileyi. Bunun no prime hesap açmanız gerekiyor. Prime hesapta asla ve asla açmayın çünkü Prime olmuş 15 dolar. Sizin de paranız gitmesin, cebinizde kalsın. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunda her türlü şey kasabilirsiniz arkadaşlar. Rank kasabilirsiniz tabii ki ama seçki hesapta kullanmayın. Ban yiyorsunuz çünkü. Yani crackli bir hile olduğu için bu arada. Bunun cracks'iz versiyonları da var. Onlar ban var mı yok emin değilim ama burada da bu arada bu şekilde farklı farklı CFG'ler vardı. Bu şekilde load. Bunlar gerçi hepsi aynı diye ben biliyorum ama bu şekilde ayarlayabilirsiniz yani. Benim verdiğim configleri kullanın. Başka ayar yapmayın yani. Çok karışık oluyor sonra arkadaşlar. Yaptığınız ayarlar yani. Mesela şurada şey var. Neredeydi abi o? Bak. Mistbot. Aynen Mistbot bak. Spinbot. Bunu mesela şöyle fulllediğiniz zaman bak. Şöyle yapıyorsunuz ya bunu. Bak şu an fullledim ya. Bak bunu da 89 yapmış mesela. Bu şekilde. Ben bu configlerin hepsini buldum zaten arkadaşlar. Siz sıkıntı etmeyin. Bunlar otomatikte slant aim falan hepsi açık bak. Anti recoil diyor. Anti recoil ne demek? Yani kendiliğinden sıksın demek. Slant aim, slant aim'ini kontrol et demek yani. Bunların hepsi açık dedim. Bunların hepsi ban yediren şeyler bu arada. Bak backtrack açmış. Her şeyi aim lock'u da açmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her şeyi açmış yani burada. Anti aim'i de açtık şimdi zaten. Bunları da açmış gördüğünüz gibi. Min damage. Bunu da fullleyelim mesela arkadaşlar. Auto wall vesaire yazıyor. Bakın burada gördüğünüz gibi her şey var. Mesela shift değil. Kendiliğinden hiçbir şey yapmıyorsunuz ve tuşa filan basmıyorsunuz. Kendiliğinden kilitleniyor yani. Öyle bir hiledir arkadaşlar. Legit burada hiç açmanıza gerek yok. Bu Legit'tir zaten. Bizim istediğimiz şeyler Mistbot'ta. Yani Rage Bot'ta. Bir ESP'de ve bu şekilde arkadaşlar Bunny falan da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Chat spam da var bu arada. Chat spam ne demektir? Yani bu hilenin kendi şeyini yapıyor yani. Nedir? Yani kendi şeyini dediğim şöyledir yani.
Tanıtımını yapıyor yani, öyle söyleyeyim size. Böyle bir hiledir. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Siz de bu hileye sahip olmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Oradan herkese yardımcı oluyoruz ve herkese hilelerimizi dağıtıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi oyunlar. Bay bay.